Merhaba sevgili gençler, ben fizik öğretmeni Engin Karapaça. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sevgili gençler, bu dersimizde eğik atış konusunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde yani atışların başlangıç kısımları serbest düşme, sonra yukarıdan aşağıya düşey atış, aşağıdan yukarıya düşey atış, akabinde hava direnci, limit hız kavramlarını gördük. Daha sonrasında ise yatay atış kısmını görmüştük. Bu dersimizde ise eğik atış hareketini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar, ÖSYM her yıl ortalama olarak atışlardan mutlaka bir soru sormakta. Anlattığım yerleri dikkatle dinleyin. Bir önceki konularda da eksikleriniz varsa mutlaka tamamlayın. Konuyla ilgili bol bol soru çözüp konuyu pekiştirmeyi unutmayın dedik ve konumuza başlayalım dostlar. Evet sevgili gençler. Şimdi arkadaşlar eğik atış hareketinde bir cismi şöyle yatayla belli bir açı yapacak şekilde şekildeki gibi fırlatıyoruz. Arkadaşlar burada bu cismin iki tane hareketinden söz edebilirim. Çünkü bu cisim bakın hızının bir düşey bileşeni var, bir de yatay bileşeni var. Yani bu cisim hem düşeyde hareket ediyor hem de yatayda hareket ediyor dikkat ederseniz. Arkadaşlar cismi düşeyde yer çekim ivmesi etki ettiği için bu cisim düşeyde aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi yapar. Yatayda ise cismi etki eden net kuvvet sıfır olduğu için cisim yatayda sabit hızlı hareket yapmalı. Yani yatayda cisim sabit hızlı hareket yaptığı için yatayı x eşittir v çarpı t ile yorumluyorum. Hatta buradan faydalanarak cismin menzilini, yani yatayda aldığı en uzak mesafeyi v0'ın karesi çarpı sin 2 alfa bölü g ile buluyorum sevgili gençler. Peki cismin düşeyde yaptığı hareket, düşeyde yaptığı harekete az önce de söylemiştim, aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi demiştim. Çünkü düşeyde bu cismi aşağıya doğru yer çekim ivmesinden dolayı ağırlık kuvveti etki etmekte. Bundan dolayı cisim düşeyde yer çekim ivmesiyle hareket etmekte arkadaşlar. O yüzden düşeydeki hareketi aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi oluyor. Şimdi cismin çıkış ve iniş süresini hatırlayalım. Aşağıdan yukarıya düşey atış hareketinde cismin çıkış süresini ve iniş süresini cismin düşey hızı bölü yer çekim ivmesiyle buluyorduk. Burada cismin düşeydeki hızı bakın V0'ın düşey hızı V0y olduğu için buraya V0y'yi yazıyoruz. O yüzden denklemimiz bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Cismin uçuş süresi ise cismin çıkış süresi ile iniş süresinin iki katıydı. O yüzden buradan cismin uçuş süresini 2 tane V0y bölü g olarak buluyoruz. Peki cismin maksimum yüksekliğini nasıl buluyorum? Arkadaşlar cismin çıkabileceği maksimum yüksekliği ise düşey hızın karesi bölü 2g ile buluyoruz sevgili dostlar.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu cisim hem düşeyde hem yatayda hareket ediyor. Bu cismin o zaman bir düşey hız zaman grafiği olmalı, bir de yatay hız zaman grafiği olmalı. Cismin yataydaki hız zaman grafiği yatayda sabit hızla hareket yaptığı için şekildeki gibi olmalı arkadaşlar. Yani yatayda hep sabit hızla hareket ediyor. Düşeyde aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yaptığı için düşeydeki hız zaman grafiği de aşağıdan yukarı düşey atıştaki grafiğe benzemeli sevgili gençler. Şekildeki gibi olmalı. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Örneğimizi birlikte inceleyelim. Sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda K noktasına fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına çarpıyor. Buna göre cismin çıkış ve iniş sürelerini bulunuz. Arkadaşlar hemen cismin hızının yatay ve düşey bileşenini gösterelim. Şimdi düşeydeki bileşen sinüslü bileşen olduğu için direkt 40 yazdınız. Yataydaki bileşen kosinüslü bileşen olduğu için 30 yazdınız arkadaşlar. Veya 53'ün hani burası 50 olduğu için 53 dereceyi gördüğümüz zaman bu 30, 40, 50 üçgeni diyorduk. Hemen düşeydeki bileşenimize 40 diyebiliriz. Yataydaki bileşenimize 30 diyebiliriz. Arkadaşlar her bir saniyede cismin hızı onar onar azalıyordu düşeyde. Burada düşeyde aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yaptığı için bir saniye sonra düşey hızı 30. Yatayda ise sabit hızla hareket yapıyor. Yatay hız hiç değişmiyor. Bir saniye daha geçti, düşeydeki hızımız 20. Bir saniye daha geçti, düşeydeki hızımız 10. Bir saniye daha geçti, maksimum yükseklikte düşeydeki hızımız 0 oldu. Tabii ki de bu süreçte cismin yatay hızı ise hep sabit. Bakın yataydaki hızı hiç değişmiyor. Arkadaşlar unutmayın, aynı yatay seviyede cismin hız büyüklüğü hep aynıdır. Şöyle düşünelim, bakın şuradaki yatay seviye, şuradaki yatay seviye, şöyle yatay doğrultular çizecek olursam şöyle çizeyim gençler. Şöyle yatay doğrultu çizdim. Şurada yerde zaten, şuraya geldiğinde tekrar yerde olacak. Şimdi bakın tam buradayken bu sefer maksimum yükseklikten aşağı doğru düşüyor. Maksimum yükseklikten aşağı düşmesi ise serbest düşme hareketiydi. Her bir saniyede bu sefer aşağıya doğru inerken hız büyüklüğü düşeyde onar onar artmalı. Burada yukarıya doğru 10'du. Bakın burada aşağı doğru 10. Yani aynı yatay seviyede hız büyüklükleri hep aynı oldu. Tabi sürtünmeler önemsiz olduğu için enerji korunumundan dolayı bu şekilde geliyor. Aynı zamanda bunu da söyleyebiliriz. Bakın şu konumdayken bu sefer yatay hızımız 30, düşey hızımız 20 olmalı. Çünkü her bir saniyede hızı onar onar artmalı. Bir saniye daha geçti. Yatay hız yine sabit. Düşey hızımız bu sefer 30 oldu gençler. Bir saniye daha geçti. Bu sefer cismin yatay hızı 30, düşey hızı ise 40 oldu. Yani bu durumda cismin yere çarpma hız büyüklüğü 30, 40, 50 üçgeninden yani Pisagor bağıntısından yine 50 olmalı.
Bu şekilde cismin hareketini parselliyorduk dostlar. Şimdi arkadaşlar şöyle cismin bulunduğu konumlardan böyle düşey doğrultuda doğrultular çizersek şöyle doğrusal bir şekilde çizmeye çalışayım. Şöyle doğrusal çizmeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Tabii şunlar pek düzgün çizemedim. Şöyle göstereyim. Bakın yatayda sabit hızla hareket yaptığı için cisim yatayda eşit zaman aralıklarında aldığı yollar hep eşit olmalı. Bu harekette hep birer saniyede yaptığı için bakın şurada aldığı mesafeler hep birbirine eşittir. Bunların her birini bir saniyede almıştır. Mesela yataydaki hızım 30 olduğu için her biri 30 metredir bunların. Yani böyle 30, 30, 30, 30, 30 şeklinde yazmalıyım. Tabi bunu ilk defa için bu şekilde yapıyorum. Bundan sonraki hareketlerde tek tek bu şekilde göstermeme gerek kalmayacak arkadaşlar. Bunu ilk gösterim için yapıyorum. Bakın maksimum yükseklikten aşağı düşmesi serbest düşmeydi. O zaman burayı serbest düşmeye benzeterek şuraya 5, şuraya 15, şuraya 25, şuraya 35 diyebilirim. Olayı bu şekilde çözümleyebilirim. Şimdi <clears throat> bizden istenenlere bakalım arkadaşlar. Cismin çıkış ve iniş sürelerini soruyor. Bakın burada cisim 1, 2, 3, 4, 4 saniyede yukarı çıktı. Zaten 4 saniyede de aşağı inmeli demiştik. İsterseniz sayabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4. Cismin aşağı inme süresi de yine 4 saniye oldu. Yani çıkış süresi de iniş süresi de 4 saniye olacak. Peki cismin uçuş süresini, burası uçuş süresi olmalı. Burayı düzeltelim arkadaşlar. Cismin uçuş süresini nasıl bulacağım? Çıkış süresiyle iniş süresinin toplamı. Tabii ki de buradan dolayı cismin uçuş süresini 8 saniye bulmalıyım. Peki maksimum yüksekliğini bakın az önce hesapladık. 5, 15, 25, 35 tek tek topladığınızda maksimum yüksekliğini ise 80 metre buluruz. Peki cisim atıldıktan sonra, yani atıldıktan 7 saniye sonra yerden yüksekliğini nasıl bulacağım? Arkadaşlar cisim atıldıktan 7 saniye sonra cismin yerden yüksekliğine bakalım. Bakın 4 saniyede maksimum yüksekliğe çıkmıştı. Burada cisim 5, 6, 7. 7. saniyedeki konumu burası. Tam buradayken yerden yüksekliği bakın şöyle yapıyor. Şurası yapıyor. Şu bölüm yapıyor. Buradaki mesafe ise 35 metre. O zaman 7 saniye sonunda cismin yerden yüksekliği 35 metre olmalı. Evet, sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda V0 eşittir 25 metre bölü saniyelik hızla eğik atılan cismin havada kalma süresi t, menzil uzunluğu x'tir. Buna göre x ve t nedir? Arkadaşlar bakın cismin hızının bir düşey bir de yatay bileşeni var. Cismin hızının yatay ve düşey bileşenlerini bulalım. Açı 37 derece olduğu için bu 3, 4, 5'in katları demekti. 25 ise 37'nin gördüğü 15 olmalı. Yataydaki hızımız ise 20 olmalı.
Şimdi bu cismin maksimum yüksekliği çıkış süresi, bakın atılma hızı düşeyde 15 olduğu için burada direkt çıkış süresini, yani şu düşey hızını yerçekimi ivmesini oranlayarak buluyorduk. Yerçekimi ivmesini 10 almamızı söylemiş zaten. Buradan basitçe 15 bölü 10'dan cismin çıkış süresini 1,5 saniye buluruz. Yani bu cisim 1,5 saniyede çıkıp 1,5 saniyede yere düşecekse eğer, bu da havada kalma süresinin 3 saniye olduğu anlamına gelir. Yani T'yi 3 bulduk. Peki menzili nasıl bulacağım? Arkadaşlar menzili ise yatayda sabit hızla hareket yaptığı için x eşittir vt'den yorumlayabiliyorduk. Yorumlayalım o zaman. Cismin yatay hızını bakın 20 bulmuştuk az önce. Havada kalma süresini 3 saniye bulduk. Çarparsak buradan cismin menzil uzunluğunu 60 metre buluruz sevgili gençler. Sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. K noktasından eğik olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasına çarpıyor. L noktası cismin çıkabileceği maksimum yükseklik olup x1 bölü x2 3 olduğuna göre h1 bölü h2 oranı nedir? Arkadaşlar x1'e 3x derseniz x2'ye x demeniz lazım. Şimdi bu cisim hatırlayın yatayda sabit hızla hareket yapıyordu. O zaman yatayda eşit zaman aralıklarında eşit yollar almalı. Yani 3x'i 3t sürede alıyorsa x'i t sürede alır demek bu. Şimdi cisim maksimum yüksekliğe bakın 3t sürede çıktı. Şuradan maksimum yükseklikten yani L'den M'yi ise t sürede ulaştı. Eğer hareketine devam etseydi bundan sonraki hareket 2t kadar daha sürmeliydi. Bundan dolayı şurasını bakın L'den sonraki hareketini serbest düşmeye benzetirseniz H, 3H, 5H yazarsanız bakın T sürede H kadar yol aldı. 2T sürede H'tan sonrasını yazalım. 3H, 5H yazdık dostlar. Bakın H1'i toplamda 3H, 5H daha 8H bulduk. H2'yi ise sevgili gençler H bulduk. Oranlarsak 8H bölü H'tan buradan cevabım 8 olur. Sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. Noktasal sayılabilecek bir cisim sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yerden h kadar yükseklikteki K noktasından şekildeki gibi 20 kök 2 metre bölü saniyelik hızla atıldıktan 7 saniye sonra L noktasına çarpıyor. Buna göre h yüksekliği kaç metredir? Arkadaşlar hemen cismin hızının düşey ve yatay bileşenlerini bulalım. Şuradaki açı 45 olduğu için bakın hızımız 20 kök 2. O zaman yatay ve düşey bileşenleri 20 20 olmalı ki hani 20 20 20 kök 2 yapabilsin. Şimdi bakın cismin düşey hızı 20. Yani bu şu anlama geliyor. Her bir saniyede hızı 10'ar 10'ar azalacak. Yer çekimi ivmesi 10 olduğu için burada yer çekimi ivmesini 10 almalıyız. Evet, ekleyelim buraya.
Arkadaşlar bu cisim o zaman 2 saniyede yukarı çıkacak. 2 saniye sonra tekrar aynı yatay konuma gelecek. Cismin hareketi 7 saniye sürdüğü için bakın 2 çıktı, 2 aynı yatay hizaya geldi. Toplamda 4 saniye oldu. O zaman buradan L noktasına gelmesi de 3 saniye sürmeli. Yani bu şekilde zamanları parsellemeliyim, yazdım. Bakın maksimum yükseklikten aşağı düşmesi serbest düşmeydi. Şöyle 5, 15 yazalım arkadaşlar. 2 saniyeyi yazdım. Karşılığını 2 saniyeyi karşılık gelen yolu yazdım. Bundan sonra 3 saniye daha yazmalıyım. 15'ten sonrası için devam ediyorum. 25, 35, 45. Bakın bundan sonra hareket 3 saniye sürdüğü için 3 defa yazıyorum. H yüksekliğini buradan sevgili gençler 25 artı 35 artı 45'ten bakın 5, 10, 15. Evet 4, 3, 7, 2 daha 9, bir de elde vardı 105. H mesafesini buradan 105 buluruz sevgili gençler. Evet sevgili dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın.